Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple beraber cezalı kutu açılımı yapıyoruz. Y B C de burada. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki elmas fiyatları çok pahalı. İnanılmaz derecede pahalı olduğundan dolayı cezalı kutu açılımı serisini baya baya bir azalttık. O yüzden bu videolar çok değerli. Bu videolara inanılmaz bir like atmanız gerekiyor artık. Ha çok inanılmaz bir like, yüz bin like falan filan gelirse çok yakında yeni bölümü gelir. Ekiple gelir muhtemelen.
Aynen, mantıklı.
Aynen.
Evet, evet.
Hesabı yeni açtım. Kendim açtım. İsmi Cezalı Laz. Arkadaşlar hesapta hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Ee, şöyle baktığımız zaman karakter bir tane.
Senin hesabın mı bu?
Benim hesabım yeni açtım. Bu video için açtım.
Ha.
Dilersen hemen başlayalım ya. Aha. Karakter gelmedi. Şimdi ceza çıkınca veriyor. Sırayla gidelim o zaman.
Ben.
Arkadan başlayalım.
Tamam gel.
Arkadan başlayalım.
Yok ben ben vermeyeceğim, ben vermeyeceğim.
Berat, Garloş, ben.
Kendine mi ceza vereceksin?
Evet. Sen Y B C. Kendime ceza vereceğim. Bana ne?
Sen niye kendine ceza veriyorsun ya?
Bana ne? Bir ceza hakkım olsun benim. Ezeceksiniz beni yoksa.
üç yüz elli lira çek.
üç yüz elli lira yok.
yüz elli lira yok artık, dört yüz yetmiş lira var. Hala çektirecek misin?
Az oyuna gir Berat.
Evet evet dört yüz yetmiş taş çek.
Evet, dört yüz yetmiş lira çektik. Eskiden üç yüz elli lira olan şimdi dört yüz yetmiş lira. Aga be, gerçekten.
Aga be.
Çok fena.
Abi çok çok maliyetli değil mi sana?
Aşırı maliyetli olduğunu düşünüyorum ya. Burada güzel bir ceza vermeniz lazım yoksa video bitiyor. Başka hiçbir kutu yok hiçbir yerde. Kimde sıra? Garloş.
Ben de. Brawl Pass'i al.
Brawl Pass'i al.
Brawl Pass'i al.
Güzel seçim vallahi.
Brawl Pass'te on kademe gel.
on kademe birden.
Evet.
Tamam. iki yüz kırk dokuz lira geliyorum on kademe. Şuradan başlıyorum. Bu Poco sayılıyor.
Aynen.
Poco bir.
Sayılıyor.
Tamam.
Sakın tamam.
O da sen vereceksin kendi
Poco bir.
Kendi cezanı
cezanı.
Onu ben kendi cezamı vereceğim.
ver.
Okey. Başka karakter kaç tane gelir sizce?
beş.
üç.
Dört.
Aha bir tane daha geldi.
bir. Geldi.
Cezanı versene kendine.
Dur daha bitmedi. Hepsini açacağım sonra.
Hayır hayır, cezanı ver de.
İki ceza var şu an.
Onu açarsın sonra.
Ne ya? Bir dakika ya. Ne alaka ya?
Cezanı ver kendin.
İki ceza var.
İki ceza var. Aklımızda tutuyoruz işte ceza sayısı.
Tamam hayır hayır sen söyle direkt cezanı ya. Uğraştırma bizi.
Manyak mısın oğlum? Bu ceza bitmez.
Zaten kutu yok ya, o yüzden diyorum.
Ha burada bir seviye lan.
Var ya on tane.
Az var az.
Tamam dur bir bitsin lan. Değil mi? Öyle olmuyor mu zaten?
Evet evet mantıklı olarak.
Ya yani mevzu o yani.
Şu an iki tane ceza vereceksin.
Evet iki tane ceza cepte. Biri benim, biri Yueko'nun. Bundan sonra karakter çıkarsa Y B C ceza verecek. Aa bir tane daha geldi.
Geliyor.
Y B C senin cezan da üçüncü ceza. Geldi şu anda. Ne yapıyorsunuz lan siz arkada?
Abi kafama geldi.
Y B C simsiyahsın sen. <laughs> Bildiğin simsiyahsın şu anda.
Ama
Oğlum yapmayın şunu ya.
bak ikisi de benim kafama geldi ha.
Gelmedi.
Gelmedi.
Saçımdan sürttü abi.
Ya nasıl bir... Ne yapıyorsunuz abi?
Adamın saçı bozuldu lan.
Hadi geldi.
Altı yazdı.
dört.
Yine Berat'ın Berat'ın cezası yine. Benden başlıyor değil mi cezalar?
Evet evet.
Tamam ben kendime küçük bir ceza vereceğim ya.
Bu arada arkadaşlar elli bin like.
Lan ne ellisi, yüz bin dedik ya.
Yo yo yüz bin, yüz bin. <laughs>
yüz bin dedik. Kendi, kendi cezamı veriyorum.
Hadi cezanı ver.
Ücretsiz kutu.
Bu ceza değil ama direkt ücretsiz bu, böyle bir ceza yok.
Tamam o zaman şey.
O kostüm mü?
Aynen.
Bu kos.
Bandanita Nita.
Olsun, otuz elmas, otuz
Tamam.
Shelly.
elmas.
Aynen aynen. O otuzda otuzdur.
Tamam, yapacak bir şey yok. En, en ucuzu bu.
Sen şimdi ver.
Gel sola gel.
Sola geldim.
Şu on sekiz liralık teklifi al.
Harbi mi diyorsun?
Tabi tabi.
Bu mu ceza?
Yani ne yapalım abi? Bizde de, bizde de böyle
Mantıklı.
Son, daha var mı ceza? Daha var mı?
mantıklı bir ceza. Mega kutudan karakter çıkacak.
Var var. Sprout var.
Daha var, sen vereceksin sonra bir de Berat verecek. Dur. Ama buradan karakter gelecek mi?
Gelecek gelecek.
yedi
Oo!
İşte bu!
yazdı.
Şak!
yedi yazdı,
Amacım buydu.
yedi yazdı,
sekiz yazdı.
Amacım
yedi yazdı.
yedi.
buydu.
Oha.
Abi iki tane mi geliyor karakter?
Bir tane Barley. Peşine bir tane.
Gale geldi.
Oo!
Gale.
Oo.
Kramer.
Tüccar gay!
<laughs>
Tüccar gay mi?
Tabi tabi.
Ha tamam. İki tane karakter. Ne oldu şimdi?
Yani sana geldi tekrardan.
Tekrar bana kadar geldi.
Berat, ben, sen.
Oha. Oha. Şimdi Y B C.
Y B C'de.
Ben mi ceza veriyorum?
Evet evet.
Ben ağır bir ceza veriyorum o zaman. dört tane mega kutu aç ama ondan değil. Özel teklif değil.
Sağdan.
Sağdan.
Buradan gelecek mi acaba?
Niye sustuk bu kadar?
Şaşırdım ya. Bu şaşırtıyor beni ya böyle.
altı mı yazdı, beş mi? beş.
Gerçekten ha. Y B C'nin cezaları çok enteresan oldu.
Bir an sevindin değil mi?
Bir an sevindim. Sevinmedim aslında da. Hani şaşırdım.
Şimdi sıra Berat'ta.
Tamam, şimdi özel tekliftekini aç.
Berat. Hangisi?
Hangisi lan?
Bunu mu?
dört mega kutu evet evet.
Ha.
Buradan karakter kesin gelecek bu arada ha.
Hı hı.
Gelmesi lazım yani.
Ben çok fena bir şey vereceğim.
elli bin like attınız mı arkadaşlar?
Ya ne ellisi, yüz dedik lan.
elli.
O gelmiyor karakter.
Oha.
Oha. Aha geldi.
Geldi mi?
Enteresan.
Yeko'ya geldi o zaman.
sekiz.
Frank.
Aha Frank geldi. sekiz tane kutu üzerine geldi şu anda. E sıra kimde? Garloş'ta şu anda.
Sıra bende. Abi sen oradan
Sana kadar geldi bu arada.
Aynen.
Sprout al.
Oha ya. Abi pahalı lan. Aa, bu arada alamıyorum.
Parası yok. Fakir.
Alsın abi, alsın ama.
Parası yok, fakir.
O zaman yetecek kadar tam al.
Bundan mı?
Aynen.
Tamam. seksen dokuz abi ya.
O zaman Yunus'a da geliyor Sprout cezası.
yüz yetmiş taş.
Karakter.
Aynen aynen. Yunus'a kadar. Aha.
Sen nereye gittin ya?
Ya gel şuraya ya.
Zaten arkada karanlığım ben ama.
Gel şuraya. Ya sen niye videolarda böyle şey yapıyorsun?
Hayır, karanlığım burada.
Huysuzluk yapıyorsun.
Karanlığım. Valla.
<laughs> Oğlum bu bayağı kaliteli
Beni dışladınız, arkaya attınız.
Ha, astronot diyor.
karakterler çıkıyor ha.
Aşırı iyi, aşırı iyi.
Vallahi çok iyi. Kimde sıra?
Ver cezanı. Sende sıra.
Lan dur dur dur.
Bak bir tane Shelly var.
Bu mu ceza?
Evet.
Bu ceza.
Tamam tamam ya.
Cezam bu.
Tamam tamam.
Bitti.
Güzel güzel güzel.
Bitti bitti. Sende sıra.
Maşallah.
Sende sıra.
Mantık, mantıklı.
Ne yapayım abi?
Sivri zeka, sivri zeka.
Ne yapayım? Başka yok.
Mantıklı.
Sen söyle.
Bro, Brawl Pass'te on kademe daha git.
Yok lan o çok.
Oha ya. Çok.
on çok mu olur?
Oğlum bir elmas aldırt ya.
Elmas aldır ya.
Tamam. Elmas aldırtayım o zaman.
Elmas aldır.
Hadi elmas al.
Ha tamam.
Elmas.
Dükkandan kaç lira oldu lan cidden bu fiyatlar?
Ha. Oğlum çok oldular lan.
iki bin taş, iki bin taş.
E benim nikahım.
Lan ne iki bini? iki bin yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
Nasıl yok, nasıl yok?
Yok yok, bana ne?
iki bin, iki bin.
yüz yetmiş taş al.
Ya oha! Ben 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 sinirlendim abi şu an.
yüz yetmiş de çok iyiydi ya, dur bu arada. Vay ay. Sen niye sinirlendin bu arada harbi?
Ben kabul etmiyorum abi. Ben daha ağır bir ceza.
Tamam sende sıra.
Şimdi hesap yapıyorum beyinden, hemen hızlı bir, bir jimnastik yapıyorum. yirmi iki kademe ilerle. yirmi iki kademe.
Lan şerefsiz, bana niye ilerlettin?
<laughs> Taş aldık.
Ne? Ne dedin?
yirmi iki kademe dedim. yirmi iki kademe.
Brawl Pass'te.
Bropest.
Kaç lira ediyor?
altı yüz altmış elmas.
Aynen.
Bunu mu alacağım?
Kaçın eksik? Oha.
Ben bilmem.
Bunu mu alacağım?
yirmi iki kademe ilerleyeceksin.
yirmi iki kademe ne abi? Bir dakika, on kademe. yirmi de bari lan. Tam şeye gelsin.
Tamam lan. Tamam hadi bir indirim yapalım. Tamam ya. on yedi kademe, on yedi.
Demek yer yokmuş.
Yer yokundan değil, dört yüz ellinin üstünde bazen vermiyor.
Tamam, şu anda on yedi kademe dedin değil mi?
on yedi. Sana bir indirim koçum ya, indirim.
on yedide anlaştık. Eyvallah ya, çok sağ ol. on yediye kadar gelirken birisi bir şey yapsın da buralar
Bir.
iki, üç.
sıkıcı çünkü. Y beşe senin o dansın çok güzeldi ya geçen. Onu yapsana bir daha.
Yılan ki.
Yılan mı?
Yılan.
Şöyle şöyle yapıyordun ya.
Yo, onu her zaman yapmıyorum aslanım ya.
Söyle mi?
on beş olsun bu arada.
on beş.
on beş olsun.
Tamam. on beşe geliyorum.
Tamam.
Tam bitti.
Tamam.
Ya da on olsun ya.
Bitti bitti. Geçti lan.
Hadi ya.
Ha, onu ge
Adam açtı hepsini oğlum.
<laughs>
<laughs> Biraz bekleseydin indirim yapıyordum gitgide, onu anlamalıydın.
onu geçeli çok oldu. Bundan sonra ceza var mı? Berat'ın cezası var mı?
Yok.
Yok.
Harbi mi diyorsun?
Şu an yok.
Karakter çıkarsa.
Karakter çıkmazsa bitiyor mu video?
Evet.
Evet, evet.
Bitiyor bitiyor.
Oha! Çok iyi lan.
Ama çıkacak.
Hayır, çıkmayacak bence.
İçime doğdu.
Çıkmayacak bence.
Geliyor. Oradan gelecek, gelecek, gelecek.
Aa, altı olmaz. Aha!
beş.
Vallahi çıkmadı. Çok güzel, çok güzel.
Oha lan.
Dur.
Bence gelecek.
Hadi abi.
Efsanevi gelecek.
Hadi.
Vallahi gelmiyor. Gerçekten gelmiyor.
Lütfen.
Allah'tan azalttı on beşe. Dur, gelmeyecek. Az kaldı lan. Mega kutu var mı artık? Yok değil mi?
Bir tane var mı? Yok.
Yok. Hiç yok.
Yok yok.
Hiç yok. Hiç yok. Gelmiyor. Bitti. Vallahi video bitti. Vallahi video bitti. Al sana.
Nasıl?
Bitti mi lan?
Gerçekten bitti.
Yapma ya.
Bitti.
Bitmez.
Bu kadar mıydı?
Bitti. Bitti.
Bu muydu yani?
Hayır, Berat'ın cezası vardı.
Abi evet evet benim cezam var.
Berat'ın cezası. Var var.
Var.
Var var.
Var.
Emin misin? Var mı?
Var var var.
Evet eminim var.
Unuttun.
Var mıydı?
Eminim var.
Var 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 var.
Unuttun sen.
Emin misin?
Eminim var.
Var var.
Evet.
Aha.
Aha!
otuz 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 otuz.
otuz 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 otuz.
otuza gel, otuza gel, otuza gel, otuza gel.
otuz otuz.
Bir dakika, senin cezan yoktu ki.
beş kademe gel.
Vardı
Vardı vardı vardı
Vardı vardı vardı
vardı.
vardı
Hayır, az
vardı.
vardı
Vardı vardı vardı.
önce az önce
vardı vardı.
Vardı.
az önce yok diyordunuz.
Sen karıştırdın, unuttuk, biz de unuttuk.
Aynen aynen.
Sen de unuttun Garloş. Ben biliyordum zaten. Ben bekliyordum acaba ne kadar yanılabilirler diye.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar elli bin like gelirse eğer. elli bin like.
Ya elli bin demedik oğlum.
Ne? yüz bin mi istiyorsun?
yüz bin dedik daha.
Lan like'a doy be.
<laughs>
Altı.
Abi yapma ya.
İşte
Tam video
Colette gelebilir.
bu.
bitiyordu ya.
Colette de geldi.
Ben dedim. Bir dakika.
İşte bu.
Çak, çak, çak lan çak.
Laz, Laz.
Ben dedim. Bak.
La tamam.
İki dakika önce dedim.
İşte bu.
Tamam.
Efsanevi gelecek dedim.
Tamam tamam.
Ha.
Dedim abi ben ya. İçime doğdu ya.
İşte bu.
Oğlum bunun üzerine...
Ben dedim.
Leon çıktı Leon.
Lan iki tane efsanevi çıktı. Bir de Colette var. O da efsanevi.
Colette var. Oo!
Oo!
O efsanevi değil mi?
Yo
O
Helal.
kromatik.
kromatik.
Ama efsanevi statüsünde.
Evet evet.
Yok yok öyle bir şey yok.
Ha tamam.
Yo, yo.
Sadece
Ama ben dedim abi. Abi sen şu Shelly'nin kostümünü al ya.
lan.
Ben öyle öyle.
Niye?
Oğlum bitiyor, video bitiyor.
Bitsin abi.
Oğlum kendine kolay görev
Abi.
Oğlum
Dur dur.
verecek.
kendine kolay görev verecek, senden sonra geliyor.
Öyle mi?
Hı hı. Ben verip bitiriyorum.
Tamam o zaman iki tane mega kutu aç.
Son paramı da bitiriyorsunuz.
Dur o zaman yok. Bir mega kutu, iki büyük kutu aç.
Ha.
Yok yok oğlum öyle deme.
Niye?
İki tane mega.
Ne alaka lan?
Hayır hayır, iki mega, hayır hayır, iki
Yo yo öyle öyle istiyorum.
Totem mi yapıyorsun
mega.
Abi ben öyle istiyorum.
ya? Totem mi yapıyorsun abi?
Hayır niye? Tamam beni ilgilendirmez. Bu kadar mı ceza?
Bu kadar.
E çıkmayacak şimdi, ne yaptık?
Bu bitti.
Bitti video.
Bende sıra, ceza bende.
Hayır sende var.
Anoş ne
Tamam.
Tamam.
adamsın ya.
Senin cezan var.
Adam.
Ben kendime yirmi taş alacağım. Hadi lan sizin sizi güzel hatırınızı kıymayayım. İki tane büyük kutu açıyorum. Riske giriyorum sizin için. Vallahi bak bu da bu da adamlıktır işte. Bir adamlık örneği.
Vallahi olmadı böyle ya.
Hadi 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 hadi. Oo!
Abi çıkmaması lazımdı.
Hadi bakayım.
Bu, bu, bu iyiydi.
Sende mi sıra?
Ben de sıra.
Taş aldı, taş aldı, taş aldı.
<laughs>
Taş yok. Ne yapayım lan?
iki bin, iki bin, iki bin, iki bin.
iki
iki bin mi?
iki bin, iki
bin, iki bin,
iki bin mi?
bin, iki bin.
iki bin, iki
Saçmalama, iki bin çekmem.
iki bin, iki bin,
Yok, bir
iki bin
bin, iki bin,
dakika, bir
iki bin,
çekmem,
iki
dakika, bir dakika, bir dakika.
hayır.
bin, iki bin.
Hayır vallahi çekmem.
Bir dakika.
Vallahi çekmem.
Bir dakika.
Yok.
Bir dakika.
Çekersin, çekersin, çekersin.
Yok abi saçmalama.
Bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Adama çok zorladık ya. Dur sen ne yap biliyor musun?
Hı.
Şunları alsın, şunları alsın, şunları alsın.
Bunları al. Aynen.
Bunları alsın. Ben de acıdım lan.
Şunlardan ikisi, ikisini de al.
İki tane
Al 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 ikisini de al.
Ben de acıdım
Tamam.
ciddi misiniz?
lan. Ben de acıdım lan.
Tamam bugün sana çok şey yaptık ya.
Ben de acıdım lan.
Boş ver ya. Tamam.
Ben de acıdım adama.
Tamam tamam, ne vurup duruyorsun arkadan ya? Sen bir de arkaya geçme. Bitti mi video?
Acıdım, acıdım, acıdım.
Bitti bitti bu kadar bu kadar.
Tamam lan tamam, anladık.
Tamam tamam.
Evet güzel videoydu, ben anlamadım.
<laughs> Bak burası.
Yapma oğlum, tikim var. Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. <laughs> Bu tarafta bir önceki cezalı kutu açılımı var. Burada da cezalı kutu açılımlarının bütün bölümleri var.
elli bin like.
İzlemeyi unutmayın. Buradan kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.